Onlar şey, Türkçesi olarak Korecesi olanlar madalyaların beratları. Buralar iki bin on dokuz, on üçte gittiğimde bu resimler o zamanki resimlerdir. Daha çok var da. Semeni. O bir ilk cumhurbaşkanı, bu ikinci cumhurbaşkanı şeylerini evet. Şuradan başlıyor. Biz diyor çok iyi biliyoruz ki, çok iyi biliyoruz ki diyor, Türk askeri diyor cepheye girdiği zaman rahat diyor, yediden yetmişe kadar rahat uyuyorduk. Çoluk çocuk sokakta kaldığı zaman o soğukta, karda, kıyamette yanlayak başı kabak diyor. Annesi çocuğun birini diyor kucağına almış, biri elinde tutmuş gidiyor ama diyor artık perişan vaziyete gelmiş diyor Türk askeri diyor, onlara da yetişiyor, selametli bir yere bırakıyor. Her yere diyor yetişemediği yer yoktur diyor yani. Olun dedim. Kitap sizin benim yazdıklarımı ikinci unutup da tekrar ikinci yazdığım olabilir. Mevla bize nasip etti gezmeyi, Kore'nin başkenti Seul'ü görmeyi, halkı ile yaptık tatlı sohbeti, ne acıydı buranın eski günleri. Gördü, gördüm sizi gidiyorum vatana, sorarlarsa ne diyeyim onlara. Ağır iş makineler, makine operatörüyüm. Biz Ordinat Bölüğü Bornova'da altmış beşinci Tümen'de toplandık. Orada şey yaptık, ikamet ettik. Yunanlarla biz gemide hadi yola çıktık gidiyoruz ama artık o şey var ya, kordon boyu var ya İzmir'in. Ağlamayan insan yoktur. Bando öyle bir çalıyor ki milleti ağlatıp duruyor gemide. Gemide çala çala kornasını gidiyoruz. Açıldık. Cepheye varınca bir sisli bir hava, yağışlı bir havaydı ama top seslerinden durulmuyor. Topçular, tanklar devam ediyor savaşa. Kuzey Kore'ye Çinliler yardım ediyor. Biz Çinlilerle savaşıyoruz. Kuzey Kore ama Kuzey Kore bir avuç, onlar bir günlük iş onları almak. Ama Çin bitmiyor ki. Karınca gibi kaynıyor. Geliyor. Benim şimdi bir tane cep sobam var. Çinli'den aldım. Çinli'den aldım da nasıl aldım onu da? Ee, ben orada makam şoförüydüm. Bir hadiseden dolayı kurtarıcılara alındım ben. Acıdım yaşlı bir adamı. Yolda aldım. Arka tarafa bindirdim. Muhafızlarım da var benim. En yakın tahrip edilmiş arabalar olsun şu bu vesaire en yakın birliğe bırakıyorum. Yani imha edilmiş arabaları. İşaret etti, durduk, aldık neyse. İndikten sonra beş yüz metre gittikten sonra in, işaret etti, ineceğim dedi. İndi ama dikiz aynasından bir şey gördüm. Elinden bir şey bıraktığını biliyorum.
Hemen orada da arkadaşlar vardı arka tarafta. Hemen onlara dedim ki adam indikten sonra oraya bakın bir şey bıraktı galiba dedim. El bombasını bırakmış. Konyalı arkadaş hemen atar atmaz patladı tabii bu. Hemen geri vitese taktım, geriye çıktım. Baktım ki kış mevsimiydi zaten. Elinde aha şu cep sobası var. Bunu diyor vereceğim diyor, şey yapma, işaretle tabii bilmiyorum ya ne, de, ne dediğini. Onu dinler miyim ben? Ama şunu öğrendim ben orada şimdi. Eğer acırsam acınacak olurum. Hiçbir şeye acımaya yok, mahal yok. Çektim, tabancam da var, orada şeyim de var, resimde. Tank. Hemen adamı yok ettim. Ha ben onu öldürmeseydim kim bilir kaç kişi öldürecekti. Ve böyle bir hadiselerden sonra artık şey diyor ki cephe, yani ben şimdi on dakika anlatırsam on dakikalık savaşı yani bir ayda anlatmayla bitmeyen bir hadisedir. Allah kimsenin başına vermesin. En zor çektiğim an şöyle bir durumda. O zaman makam şoförüydüm. Bizim yüzbaşı Hicri Sönmezer yüzbaşımız vardı, bölük komutanı. Ondan beraber Amerikalı bir albay vardı, Türkçesi de biliyordu. Ondan beraber sekizinci Ordu komutanlığına götürüyorum ben bunları. kırk beş dakika sonra bekledim dışarıda, aldım. Dönüşümüzde bana diyor ki, omuzuma dokundu gene, şu yoldan git daha kısa yoldur diyor şimdi. Onun dediği yoldan gittim, Amerikalı albayın dediği yoldan gittim. Ben dedim ki komutanım galiba pusuya düştük. Pusuya düştüksek varsa düşman dedim, eğer yanıltabilirsek ne ala, yoksa dedim artık sonumuz gelmiş durumda. Bütün kozunu kullan dedi. Peki. Ben araba dörtleri yaktım, arabayı durdurdum. Dörtleri yaktım. İndim arabadan aşağı, etrafa baktım. Sanki bölük komutana soruyormuşum gibi hareketlerle şurada dedim park edelim. Yemek yiyelim dedim şurada. Giriş noktaya girme, girmeye, varmaya çalışıyorum ben şimdi. Ve döndüm. Giriş noktaya gelince saat sinyali yakmaya başladım. O da duracak zannet, zannetsinler diye. Bir gaza basıyorum, nasıl biliyor musun? Arkadan yaylım ateş. Nasıl?
Selamete çıktıktan sonra dikiz aynaya baktım, Amerikalı albay bembeyaz olmuş. Ölmüş sanki, ölmüş korkudan. Savaştan döndükten sonra oranın etkisinden iki üç sene devam etti benim. Gece bazı rüyalarımda oradayken birdenbire fırlıyordum, kalkıyordum. Bazı bağıraraktan uyanıyordum. Oradan gitmeyin, buradan gidelim diye yani bir sürü şeyler yaptıklarımız bazı rüyalarıma giriyordu. Bir sene orada kaldım, iki yıl. Aynı hadiseyi burada yaşadım da ben şimdi gittiğimde de şey yaptım. İki üç sene dedim buranın etkisinden kurtulamadım dedim oranın belediye başkanına. Buranın etkisinden benim hayatım dedim, yarısı benim dedim, ikinci vatanım burası benim dedim. Ben orada makam şoförü olunca iken Kore'yi karış karış biliyordum, geziyordum. Çünkü bir yerde duramıyorduk, her yerde vazife çıkıyordu. Şimdi bunları resimlerimi, oradaki hayatımı biraz kime sorarlarsa, daha doğrusu torunlarıma bir şey dursun diye, bir tarih anlatayım diye resimlerimi bir arada tuttum. Bu resimlerimizi yani elimde koruduğum kadarıyla bir tarih aydınlansın diye bunları tuttum. İki gülüm, iki bülbülüm, bir de konca gülüm var. Yani iki kızım, iki torunum, bir de torunumun çocuğu var. Bu cep sobası. Ayrıyete şeyi. Şimdi buna benzin konuluyor. Bu takılıyor. Tellerin içerisindeki madde şey yapıyor. Ee, kıvılcımı o tutuyor. O kızdırıyor bu teli. Bunu da koyduğun zaman böyle iki saat cepte sıcak durur. Bu da Çinliler, Çinli'den aldım. O, vurdum Çinli. Ama vurdum demiyorum, utanıyorum. <laughs> Ye bak.